Where is the bus stop? Otobüs durağı nerede? It is near the school. Okulun yanında. Where is the supermarket? Süpermarket nerede? It is next to the bank. Bankanın yanında. Where is the park? Park nerede? The park is behind the hospital. Park hastanenin arkasında. Where is the library? Kütüphane nerede? It is in front of the post office. Postanenin önünde. Where is your school? Okulun nerede? My school is in the city. Okulum şehirde. Where is your house? Evin nerede? My house is near the park. Evin parkın yakınında. Where is the restaurant? Restaurant nerede? It is across from the bus stop. Otobüs durağının karşısında. Where is the cinema? Cinema nerede? The cinema is in the center. Cinema Sinema de. Where is the shop? Dükkan nerede? The shop is on main street. Dükkan ana caddede. Where is the teacher? Öğretmen nerede? The teacher is in the class. Uritman sınıfta. Where are the students? Öğrenciler nerede? They are in the garden. Onlar bahçede. Where is the cat? Kedi nerede? The cat is on the sofa. Kedi kanepenin üstünde. Where is the dog? Köpek nerede? The dog is under the table. Köpek masanın altında. Where is the book? Kitap nerede? The book is on the desk. Kitap masanın üstünde. Where is the pen? Kalem nerede? The pen is in the bag. Kalem çantanın içinde. Where is the phone? Telefon nerede? The phone is on the bed. Telefon yatağın üstünde. Where is the chair? Sandalye nerede? The chair is in the room. Sandalye odada. Where is the key? Anahtar nerede? The key is in my pocket. Anahtar cebimde. Where is the teacher's desk? Öğretmenin masası nerede? It is near the window. Pencerenin yanında. Where is the blackboard? Tahta nerede? The blackboard is on the wall. Tahta duvarda. Where is the computer? Bilgisayar nerede? The computer is on the table. Bilgisayar masanın üstünde. Where is the TV? Televizyon nerede? The TV is in the living room. Televizyon oturma odasında. Where is the fridge? Buzdolabı nerede? The fridge is in the kitchen. Buzdolabı mutfakta. Where is the bed? Yatak nerede? The bed is in the bedroom. Yatak yatak odasında. Where is the bathroom? Banyo nerede? The bathroom is upstairs. Banyo üst katta.